İç genelge iki. Bitmedi genelgeleriniz ya. Bu ne ya?
Vay ajanıma bak be, nasıl yayılmış oraya.
Tabii baba ya. Hem kupayı kazanmışız hem okul üç gün tatil. Ben daha ne isterim be?
Ya insan uyuz salgınına sevinir mi ya? O ciddi bir şey. Ayrıca benim anlamadığım bir şey var. Sizin karşı taraf hatır hutur kaşınırken sizin takıma hiçbir şey olmadı. Bu salgın ne olduysa sizin takımı teğet geçti. Ben çok merak ediyorum. Niye acaba?
Ben ne bileyim ya. Onlar kendi okullarından getirmiş uyuz mikrobunu.
Aynen. Onların okulunu da zaten karantinaya alacaklarmış.
Valla ben bilmiyorum. İşin içinde sen olunca benim aklıma başka şeyler geliyor nedense.
Günah mı alıyorsun anne ya?
Ajan başarını çekemiyorlar.
Aa bu ne ya?
Kimden?
Arzu. Hastanede durum gergin, acil gel diyor. Allah Allah.
Ne oldu yine?
Ne bileyim ben ne oldu?
Kesin var ya, o yeni Gestapo kılıklı başhekimin <laughs> dır yine.
Neyi neyi?
Ya Allah Allah, şöyle şeyler söyleme diyorum. Çocuğa abuk sabuk şeyler öğretiyorsun ya. Allah. Neyse tamam, sen bak şurada ileride taksi durağında bırak beni, zaten çok terste kaldık. Ben bir an evvel gideyim.
Tamam, Mehmetcan'ı eve bırakır, oradan şirkete geçerim ben de.
Yok canım, Mehmetcan benle geliyor.
Niye?
Anne ne yapayım ben hastanede ya?
Ne demek ne yapayım hastanede? Bakacağız, muayene olacaksın. Uyuz musun değil misin diye. Ondan sonra rahat.
Hayda.
Ayda mayda yok, vızıldama ajan. Anan haklı.
Ya yok artık LeBron James. Ne oğlum, storyboard'da hangi hayvan oğlu hayvan çizdi?
Ayıp oluyor ama. Ben çizdim, ne olmuş?
Ha. Güzel kardeşim, o zaman bir daha çiz. Yalnız bu sefer elinle çiz rica edeceğim.
Üf, abi aceleye gelmiş işte, ne var bunda? İyi tamam çizeriz. Artist.
Yeşim nerede lan?
Ha Yeşim müşteriyle görüşmeye gitti, sen yoktun.
İstanbul'daki ilk öğretim birinde uyuz paniği baş gösterdi sayın seyirciler.
Mehmetcan'ın maçı değil mi lan?
Okullar arası basketbol maçı sırasında fenalaşan minik öğrenciler ambulanslarla çevre hastanelere taşındı. Olayın ardından İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri okullarda geniş çaplı bir sağlık taraması başlattı.
Maçın sonu ne oldu?
Kazandılar ama biraz tuhaf kazandılar.
Tuhaf muhaf kazanmışlar yana bak sen.
Oğlum biz de öyle dedik herhalde.
Bak, uyuz ciddi bir hastalıktır. Bu kadar sıkılmana gerek yok. İki dakikaya bitiriyoruz.
Hastaneye gelince çok mutsuz oluyorum.
Neden?
Boş ver.
Bitecek mi artık?
Peki. Yanma, kaşıntı herhangi bir şey hissediyor musun bir yerinde?
Hissetmiyorum. Boşuna arıyorsunuz. Bende uyuz falan yok.
Hastanemizde görev yapan hekimler dahil bazı personelin hastalarıyla olan ilişkilerinde ne yazık ki meslek ciddiyetiyle bağdaşmayan bazı aykırılıklar gözlenmiştir.
Allah Allah ya.
Lafa bak, aykırılıklar.
Kimmiş acaba bu doktorlar?
Senle ben kim olacak başka Allah'ını seversen.
Ay, dün çok pis piştilendik bu Nedret denen karıya.
Ben piştileyeceğim onu, az kaldı. Üf, nefret midir, nedret midir? Ben hayatımda böyle sevimsiz insan görmedim ya. Neyse gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Ercan Mehmetcan'a bakıyordu, muayene ediyordu. Onu kontrol edeceğim, geleceğim.
Aman ya ben de ne zannettim ha.
Ne zannettin? Nedret'in odasını mı basacağım?
Yani senden beklenir. Senin tersin de az pis değildir.
Hiç uğraşamam. Hiç uğraşamam.
Aslında gideceksin. Geçeceksin karşısına. Öyle genelge menelge olmaz. Sen şunları benim yüzüme söylesene diyeceksin. Gıcık karı. Gıcık karı ya.
Uyuz falan yok bu çocukta. Maşallah sapasağlam. Hadi geçmiş olsun.
İyi bari, sağ ol Ercan.
Demiştim size. Ben de uyuz yok demiştim.
Maşallah pek de eminiz kendimizden.
Anlarız bu işlerden biraz anne. Ne güzel de tatil yaptık değil mi? Ya benim sayemde üç gün keyif yaptınız. Helal olsun valla. Ama ne güzel kazandık bu maçı değil mi ya? Hem de evire çevire.
İnşallah çevirdiği numarayı da anlamazlar.
Fettah bir kere yakalanıyormuş müdüre, zor sıyırmış.
Sahiden nerede Fettah? Görünmedi bu sabah.
Gençler kolay gelsin. Mehmetcan, Sadık müdür seni çağırıyor.
Niye ki?
Bilmiyorum, onu müdüre sorarsın. Hadi sallama, bekliyor müdür bey.
Acaba durup dururken niye çağırdı?
Şüphelenmiş midir acaba? Durun ya, sakin olun, hallederiz.
Git hadi, bekletip de kızdırma müdürü.
Tamam.
Gel.
Bu ne kıyafet Fettah?
Hademe Fettah'ın üstündeki kıyafeti merdiven altında bulmuş. Bu kovanın içinde. Ha, bir de bu var. İçinde ne olduğunu ikimiz de biliyoruz sanırım. Bana söylemek istediğin bir şey var mı Mehmetcan?
Ee, yok öğretmenim.
Sen yaptın değil mi?
Uğraştırma beni. Bu senin işin.
Evet, ben yaptım öğretmenim. Ama kendim için değil, sizin için yaptım.
Benim için mi?
Evet öğretmenim. O gün antrenmanımıza geldiğinizde çok üzgündünüz.
O okullar içinde hiçbir ödül kazanamamış tek bir okul var. O da bizim okul. Toplantıda bütün müdürler acıyarak baktılar bana. İçlerinde en ezik bendim. Düşünebiliyor musunuz? Emekli olup gideceğim. Hala bir kupayla çekilmiş fotoğrafım yok. İstemiştim. İstemiştim evet ama bu şekilde değil Mehmetcan. Böyle olmaz. Ben adil bir şekilde kazanmak istedim.
Rakibi gördünüz öğretmenim. Bizim takımla onları karşılaştırmak adil miydi? Zengin bir kolej takımı. Sabahtan akşama kadar antrenman yapıyorlar. Hepsi bizim iki katımız. Biz sadece aradaki adaletsizliği gidermeye çalıştık. Bu arada öğretmenim, kupa size çok yakışmış. Bir şey demeyecek misiniz öğretmenim?
Gidebilirsin Mehmetcan. Sen de Fettah. Bu arada bu konuşma aramızda hiç yapılmadı, tamam mı?
Merak etmeyin öğretmenim. Bizden sır çıkmaz.
Ne oldu? Ne konuştu müdür?
Foyamız meydan çıktı mı?
Ne boyası ya? Hem biz ne yaptık ki? Öyle değil mi ağam?
Öyle Fettah. Biz ne yaptık ki? İşiniz rahat etsin arkadaşlar. Her şey kontrolüm altında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.